Ben geç kaldım. Çok geç kaldım.
Nereye?
Okula.
Ciao.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yaprak.
Ali.
Akşam sana bir sürprizim var.
Aa.
İşin yok değil mi?
İşin varsa da iptal say. İnsan okuyacak bunları be. Daha küçük puntoyla yazsaydınız. Ne bu? Reklamcılığa giriş. Okuyabilirsem gireceğim efendim ama giremedim bir türlü. Nerede bu? Aa! Sırık. Senin ne işin var burada? Senin şu an on bin kilometre uzakta olman gerekmiyor mu?
Vay. Demek ben yokken aramızdaki mesafenin kilometre hesabını yaptın.
Vay, demek ukalalığına uluslararası arenada devam ettin ha.
Ben de seni çok özlemişim Yaprak.
Ay biliyor musun benim hiç öyle şeylerim yok. Aldırdım kurtuldum vallahi çok rahatım, tavsiye ediyorum. Sen niye döndün Amerika'dan?
Ya bütün yaz orada geçirince memleket hasretine dayanamadım.
Memleket hasreti. Yine döndün dolaştın benim yanıma geldin.
Senin mi? Ya bu sendeki özgüven... Yaprak, aynı okula denk geldik işte. O kadar.
Aa, dünyanın en büyük metropollerinden birinde bunca okul varken geldin yine benim okulumu buldun. Müthiş.
İnanmıyorsan al bak Yaprak.
Ay inanmayacak bir şey yok. İnanıyorum, tamam yaparsın. Sana üniversite hayatında başarılar diliyorum. Ayrıca iş hayatında, kariyerinde de başarılar diliyorum. Ben çok geç kaldım. Sağ ol ya Sırık. Gelir gelmez attın golünü yine.
Yaprak! Her şeyi bıraktığım gibi. Hiç değişmemiş. Sen de değişmemişsin.
Bence sen şu kafayı değiştir artık.
Yaprakçığım bu defteri nereden aldın? Rengi çok güzel. Baktıkça içim ısınıyor.
Açtın mı içini, okudun mu? Ver defterimi.
Açıp tam okumadım ama böyle biraz göz gezdirdim. Sonra başlığını gördüm. Başlığı görünce biraz heyecan yaptım. O yüzden böyle daha sakin bir yerde okumaya karar verdim.
Sıfır ya. Sıfır. Özel hayata saygı hiç kalmamış. Ya oğlum sen niye böylesin ya? Gittin geldin Amerikalara, neden değişmedin? Yok mu senin sözlüğünde saygı, özel hayat?
Benim sözlüğümde tek bir kelime var. Sıkılmak. Çok sıkılıyorum Yaprak.
Peki bunu neye bağlayacaksın?
Şimdi benim aklımda iki fikir var. Birisi yaprağın kara kutusunu okumak. Birisi de yaprağın bana eğlenceli bir aktivite bulması. Hangisine gideyim?
Ne istiyorsun dökül.
Aslında biraz açım. Bir yemek olabilir. Ya da işte eğlenceli bir aktivite, bilmiyorum yani. Sen karar ver.
İyi, karnın doyunca verecek misin defterimi?
Tamam, o zaman bunu yemekte konuşalım. Belki olabilir, neden olmasın.
İyi, düş peşime. Ben düşeyim peşine.
Ya ben acıktım derken tam böyle bir şeyden bahsetmiyordum ama.
Niye? Amerika'daki sosislere benzemiyor ondan mı?
<laughs> Ne alakası?
Bunu beğenmezsen çok ayıp etmiş olursun ha. Müthiş bir köfte bu.
Allah Allah. Vay. Damak tadını hafife almışım.
Ee, sen niye döndün Amerika'dan? Anlat bakalım.
Ya bütün yazı orada geçirince bana göre olmadığını anladım. Hem orada okumakla tatil yapmak aynı şey değilmiş.
Ben senin yaptığını yapıp Amerika'dan dönsem ana kraliçe var en az sekiz sene konuşur. Başıma kakar durur gerçekten.
Ya eminim öyledir ama hani benim de mutlu olmadığım bir yerde olmamın bir anlamı yok. Bir de kimse bana zorla bir şey yaptıramaz biliyorsun.
Bilmez olur muyum? Beyimiz hür general. Canı nasıl isterse öyle yapıyor. Hadi gel. Aha ne tatlı araba.
Yani şimdi beni bir köfteyle kandırıp sıkıntımı geçirebileceğini mi düşünüyorsun?
Nasıl yani? Yedik içtik eğlendik işte ya. Ver daha defterimi.
Ya bu nasıl <laughs> eğlence anlayışı? Ben en iyisi bu defteri okuyayım.
Barış, eğlence mi istiyorsun?
Evet.
Gel.
Yaprak ne yapıyorsun?
Barış!
Terbiyesizler! Buraya genç olacaksınız.
Adam yakalasaydı fena yapardı bize. <laughs> Eğlence anlayışlarımız çok benziyormuş gerçekten.
Ya kazanma ihtimali yok biliyorsun değil mi? Kesin ben kazanacağım.
Öyle mi diyorsun? Görürsün sen.
Beyefendi, ürünlere zarar veriyorsunuz. Ayrıca kabinleri kullanmanız lazım.
Beyefendi biz kilolarıyla mücadele eden bir arkadaşımız için hediye bakıyoruz da.
Tabii Yetkin Bey, böyle müşterileriniz için ayrımcı bir politika uyguluyorsanız biz de bilelim.
Hayır efendim, tabii ki hayır. Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ederiz. Eğer bir sorun olursa da hepsini satın alabiliriz. Sorun yok.
Evet.
Yaprak, ne yapıyorsun?
Çıkartamıyorum ben bunu. Oh, ah!
Ah tamam.
Ölüyordum.
Ama harika görünüyorsun.
Sen benimle eğlenmeden duramıyorsun değil mi? Çok sıkıldın Amerika'da, o yüzden döndün, kabul et.
Yo. Aslında orada da eğleniyordum.
Yani pek inandırıcı gelmedi bana.
Yani sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama gerçek bu. Hem de bir sevgilim olmasına rağmen döndüm.
Sevgilin mi var?
Evet, niye olmasın?
Kim? Adı ne?
Adı Casey.
Casey.
Evet, Casey.
İyi, ben kazandım.
Sayalım önce. Bir.
Bir.